Devletlerin yazılı adaletlerinde görgüsüzlüğün, bencilliğin, kibrin bir cezası var mı? Yok. Ha, belki dinlerde var. Ama onun için de öteki dünyayı beklemen lazım. Ölme eşeğim ölme. Bu yüzden ben kendimi bir kavram haline getirdim. Şiddetle cezalandıran bir kavram. Şiddet... ...nokta dış olmalı. Cezalandırılan, neden cezalandırıldığını anlamalı. Öyle... ...öfkeyle şiddet uygulamak... ...refleksle hareket etmek... ...bir boka yaramaz.